yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem üçüncü yazılı sınavı sorularımızla çözümlerimizi verelim. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisi sözsüz iletişim öğelerinden biri değildir demiş. Sözsüz, yani söz söylenmeden söylenen mimiklerle, hareketlerle yapılan işaretler hangisi değildir diyor. Gözyaşı. Gözyaşında konuşma olayı yok. Konuşma olmayacak. Konuşma yok. Dolayısıyla bir sözsüz e, iletişimdir gözyaşıyla iletişim. Mimikler, el hareketleri de bir sözsüz iletişimdir. Gözyaşı yani o, o an duygusal bir an olduğunu gösteriyor. Bunu sözle ifade etmiyor. Gözyaşı bunu ifade ediyor. Mimikler de, el hareket mimikleri de sözsüz iletişim oluyor. El kol hareketleri de sözsüz iletişim. Fakat etkili kelimeler. Kelime söyleniyorsa zaten kelime ağızla söylenir. O yüzden burada sözlü iletişim vardır. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki şehirlerden hangisi bu bilgiyle ilişkilendirilemez? Sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde kentsel nüfus, nüfus oranı kırsal nüfus oranından fazladır. Yani sanayi geliştiyse diyor, kentteki nüfuslar daha fazla. Hangisi diyor, hangi şeyler bu bilgiyle ilişkilendirilemez? Şimdi sanayi gelişen yerlerde nüfuslar merkezlerde toplanacak. Eskişehir sanayisi gelişmiştir. Dolayısıyla nüfusun büyük çoğunluğu merkezlerde, kentsel nüfus oranı daha fazla. İzmir'de de sanayi geliştiği için kentsel nüfus oranı daha fazla. Bursa zaten sanayi şehirlerimizden birisi, kentsel nüfus fazla. Fakat Bilecik'te sanayi çok fazla gelişmediği için buradaki durum buradaki bilgiyle ilişkilendirilemez. Yani buradaki e, cevabımız D seçeneği olacak. Çünkü Bilecik'te sanayi çok fazla gelişmiş değil. Kentsel nüfusun fazla olmasının nedeni sanayinin gelişmesi değil. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi tekzip etme hakkını da içerir demiş. A. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. B. Düşünce ve kanaat hürriyeti. C. Konut dokunulmazlığı. D. Mülkiyet hakkı.
Buradaki sorumuzun cevabı düşünce ve kanaat hürriyeti olacak. Yani hem düşünce hem de kendi kanaatini belirtecek. Cevabımız B seçeneği. yedi. Aşağıdakilerin hangisi Türk milli eğitiminin temel A. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı nesiller yetiştirmek. B. Farklı bölgelerde farklı eğitim programları uygulamak. Farklı bölgelerde farklı eğitim programı uygulanmaz. Bu ifade yanlış. Türkiye'nin her tarafında tek bir eğitim öğretim programı uygulanır. C. İş güvencesi ve koruyucu standartları sağlamak. Milli eğitimin böyle bir görevi yok. İş güvencesi ile ilgili. D. Ülke savunmasına katkıda bulunmak. Milli eğitimin böyle bir görevi yok. Sadece görevi Atatürk ilke ve inkılapları yetiştirmek. Cevabımız A seçeneği. üç. Ülkemizde nüfusu en az olan il aşağıdakilerden hangisidir? A. Bayburt, B. Tunceli, C. Sinop, D. Rize. En az il Bayburt. sekize bakın. Türkiye, Lozan Anlaşması gereğince aşağıdaki ülke ile nüfus mübadelesi yapmıştır. Bu ülke hangisidir? Onu soruyor bize. A. İran, B. İngiltere, C. Yunanistan, D. Bulgaristan. Lozan'da Yunanistan ile nüfus mübadelesi anlaşması yapılmıştır. Cevabımız C, C seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Türkiye'de ilk düzenli nüfus sayımı hangi yılda yapılmıştır? Onu soruyor bize. İlk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu sorumuz. bin kırk tarihli Dandanakan Savaşı sonucunda yıkılma ve kurulma sürecine girmiş devletler aşağıdakinin hangisinde doğru verilmiştir? Yıkılma sürecine girenler, kurulma sürecine girenler. bin kırk tarihinde yıkılma sürecine giren devlet Gaznevi Devleti, e, kurulma sürecine giren devlet ise Büyük Selçuklu Devleti. Cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumuz. Yapılan nüfus sayımlarıyla ülkelerin bir eğitim durumları, iki kadın erkek sayısı, üç nüfus artış hızı, dört meslek grupları ile ilgili bilgilerden hangileri elde edilir? Nüfus sayımı yapıldığı zaman nüfus sayımı yapılırken kişilerin diğer bilgilerine de bakılıyor. Yani eğitim durumuna da bakılıyor. Kadın erkek sayısına da bakılıyor. Çünkü cinsiyet de yazılıyor nüfus sayımı yapılırken.
E, hangi meslekleri yaptığı da soruluyor kişilerin. Dolayısıyla burada hangi bilgilere ulaşılır? Eğitim durumlarına ulaşılıyor. Kadın erkek sayısı cinsiyette sorulduğu için ona da ulaşılıyor. Nüfus artış hızı, yani önceki yılla sonraki yıllar arasında ne kadar artış olmuş ona da ulaşılıyor. Meslek grupları, kişilerin meslekleri de sorulduğu için meslek gruplarına da ulaşılıyor. Cevabımız D seçeneği olacak. Anadolu'da kurulan onuncu sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki ilk Türk beyliklerinden hangisi Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da üç kol halinde hüküm sürmüştür? A. Saltuklular, B. Artuklular, C. Mengücekliler, D. Danişmentliler. Sorumuzun cevabı Artuklular olacak. Yani Artuklular Devleti Doğu ve Güneydoğu bölgesinde üç kol halinde hüküm sürmüştür. Cevabımız B. on bir. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu aşağıdaki Türkiye Selçuklu hükümdarlarından hangisinin döneminde tüm dünyaya kanıtlanmıştır? A. birinci. Alaaddin Keykubat, B. birinci. İzzettin Keykavus, C. üçüncü. ikinci. Kılıç Arslan, D. birinci. Mesut. Cevabımız ikinci. Kılıç Arslan olacak. Yani Anadolu artık Türk yurdu oldu. ikinci. Kılıç Arslan döneminde tüm dünyaya kanıtlanmıştır. on altı. Aşağıdaki hangisi İstanbul'un fethinin dini nedenleri, şehrin Anadolu ve Rumeli toprakları arasında kalması nedeniyle Osmanlı toprak bütünlüğünü bozması? Burada dini neden yok. Buradaki neden sadece konumla ilgili neden. B. Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtarak isyanı teşvik etmesi. Burada dini bir neden yok. Burada sadece çıkar ilişkisi var. C. Önemli kara ve deniz ticareti üzerinde yer alması. Bu da dini bir neden değil. Bu da sadece ekonomik nedenler. D. Fethi ve fethe katılanları öven hadislerin bulunması. Bu ise dini bir neden. Yani e, hadisler, hadislerin bulunması zaten dini bir neden olduğu için cevabımız D seçeneği olacak. on iki. Haçlıların Haçlı seferlerini düzenlemekteki amaçları kutsal kent olarak gördükleri Kudüs'ü Müslümanların elinden geri almaktı. Fakat dört amacından saparak nokta nokta üzerine yapılmıştır. Yani bu Haçlı seferi Anadolu'ya yapılmamış, Bizans üzerine yapılmış. Yani Bizans'taki zenginlikleri, ganimetleri e, paylaşma için yapılmış. O yüzden cevabımız D seçeneği Bizans İmparatorluğu olacak.
on yedi. Güneydoğu Anadolu Projesi GAP ile tarımda sulama yöntemine geçilerek bölgede üretimi artırılan ürün aşağıdakilerden hangisidir? Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, artırılan ürün e, tütün değil, çay değil. Çay Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Bol yağış alması lazım. Fındık da değil, e, fıstık da değil. Buradaki fıstık zaten e, yağış isteyen, yani su isteyen bir bitki değil. Fıstık değil. Çay zaten Karadeniz mevsim yağışlı olması lazım. Tütün de değil, çünkü tütün e, yazın yağış istemeyen bir bitki. Cevabımız burada pamuk olacak. Yani pamuk yetişme sürecinde bol yağış isteyen bir bitki olduğu için buradaki GAP ile pamuk üretim artışı sağlamak. Cevabımız A. on üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkili olan dış nedenlerden biridir demiş. Dış neden arayacağız. A. Balkanlarda mezhep çatışmalarının yaşanması, bu bir dış neden. B. Türkmenlerin ve ailelerin desteğinin alınması, bu dış neden değil, iç neden. O yüzden bunu almıyoruz. İç neden olduğu için. C. Yetenekli padişahın iş başına gelmesi, bu da iç neden. Almıyoruz iç nedenleri. D. Merkezi otoritenin güçlü tutulması, bu da iç neden. Bize dış nedeni sorduğu için Balkanlarda mezhep çatışmalarının yaşanması cevabımız A seçeneği olacak. Yani önemli olan kısım dış neden nedir, iç neden nedir onu bilmeniz. on sekiz. Kağıdı, mürekkebi ve barutu bulan uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bunları bulan uygarlık Çin'dir. Çin uygarlığı, Çin devleti. Cevabımız A seçeneği. on dört. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Osmanlılarla Haçlılar arasında gerçekleşmemiştir? A. Sırp-Sındığın Savaşı Osmanlı Haçlı arasında gerçekleşmiş. B. Birinci Kosova Savaşı da aynı şekilde. C. Çirmen Savaşı. D. Ankara Savaşı. Ankara Savaşı Timur'la Osmanlılar arasında gerçekleştiği için cevabımız Ankara Savaşı olacak. Çünkü Ank- Timur e, Hristiyan değildi zaten. Bir Türk hükümdarıydı zaten Timur'da. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. on dokuz. Bu gelişmeler Avrupa'nın toplumsal yaşantısında etkili olan aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkisini azaltmıştır? Rönesans hareketleriyle Avrupa'da bilim ve teknikte ilerleme sağlanmış. Skolastik düşünce yıkılmış ve yerine pozitif düşünce almıştır. Bu kiliselerin etkisini azaltmıştır. Yani papaların etkisini azaltmıştır. Cevabımız C seçeneği olacak.
on beş. Aşağıdakinin hangisi Yeniçerilerle ilgili doğru bir bilgi değildir? A. üç ayda bir ulufe denilen maaş alırlardı. Bu doğru bir bilgi. B. Osmanlı ordusunun yaya askerleriydi. Bu da doğru bir bilgi. C. Komutanlarına kaptanı derya denirdi diyor. Kaptanı derya e, deniz deniz askerlerinin kaptanına denir. Yani Yeniçeriler karada olduğu için bunlara kaptanı derya denmez. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. E, D'ye bakalım. Evlenmeler yasaktır. Bu da doğru. Yeniçerilerin evlenmeleri yasaktı. Cevabımız C. yirmi. Aşağıdaki hangisinin çevre sorunlarının neden olduğu söylenemez? Yani çevreyi kirletmesi lazım ya da kirletmemesi. Küresel ısınma. Küresel ısınma çevre sorunlarına sebep olur. Neden? Ee, bazı yerler daha az yağış almaya başlar. Bitki örtüsü değişir ya da bazı yerler çok yağış alır. Bu sefer de sel afetler olur. B. Tanker kazaları. Tankerler zaten petrolünü taşıdığı için çevrenin dengesini bozar. Yani tanker kazalarında e, dökülen petroller e, topraktaki canlılara zarar verir. C. Fosil atıkların kullanılması. D. Nadas alanının azaltılması. Fosil atıkları da zaten çevreye zarar verir. Çünkü petrol, bunlar petrol ürünleri e, yakıldığı zaman doğaya zararlı gazlar verdiği için e, direktmen zarar veriyor. Cevabımız D seçeneği. Nadas alanının azaltılması çevre sorunlarının neden, neden değildir. Çünkü azaldığı zaman toprak sürülmüş olacak. Toprağın yüzeyi, dolayısıyla erozyon falan erozyon da olmayacak. Toprakta kayma da olmayacak. Cevabımız D seçeneği. yedinci sınıf ikinci dönem üçüncü yazılı sınavı ile ilgili bir video dersimizi burada bitirmiş oluyoruz.